Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Kanalda yeni sevilen ve beğenilerek izlenen dizisi Baht Oyunu dizisinin 12. bölümünde muhteşem fotolar geldi. Ben de hemen bu güzel görüntüleri sizler için hazırladım ve sizlere sunuyorum. Eminim ki çok beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, kanalımı takipte kalırsanız yepyeni muhteşem videolardan haberdar olabilirsiniz.